Sevgili hobidaşlar, Cengiz kardeşimle Aşiyan'a, Akıntıburnu'na daha doğrusu geldik. Biraz atış yapacağız spin avı için. Mera bomboş gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim size. Su çok durgun. İlk önce bir spinle başlayacağız. Balığı alamazsak kurşun arkasına geçeceğiz. Cengiz takımını kurdu. Ben de hazırlanıyorum. Hemen geçiyoruz. Evet sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi Cengiz, ben ve bir kişiden başka merada kimse yok. Şu tarafa da göstereyim. Bir yarım saat oldu mu? on beş dakika olmuştur. yirmi dakika falan. Atıyoruz. Daha bana mısın demedi. yirmi bir gram maket atıyorum ben. Cengiz de keza öyle büyük maketlerden atıyor. Ne kadar erimi ileri olursa o kadar kârdır kafasında bakıyoruz. Şu ana kadar tıraş. Bütün aksiyonları da denedik. En azından kafamızı rahatlattık. Size de burada balığın olup olmadığını böylece göstermiş olalım. Bakalım biz herhalde başka meralarda deneyeceğiz bugün. Cengiz zaten <laughs> kurtlu bir arkadaş. Yani uyku uyku diye bir şey bilmiyor arkadaş. <laughs> O yüzden inşallah bir balık gösteririz diye umuyorum bugün size. Evet dostlar, köprüdeyiz. Burada da hareket yok. İstavrit alıyorlar. Aha, ilk çinekop geldi. Daha da küçük. Cengiz ayağımız zorlu mu geldi lan? <laughs>
Ha buna bir hamsi taksana ya. Ha şuna bir hamsi tak. Ha buna.
Çok küçük lan. Hadi yürüyelim biraz daha bakalım. Evet sevgili hobidaşlar. Biraz istavrit var. Hmm. Tırsi mi? Palamut mu?
Köprüye geldik. Fazla bir hareket yok gibi. İstavrit almışlar birazcık. Çok az. Ha bak bu kova dolu. Tırsıyor galiba. İnelim mi spine? Aslında var ya, L R F'leri alacaktık. Şurada L R F yapacaktık bari. En azından istavrit tutardık Cengo.
Ya o beni bir sıkıyor ya.
Ya hiç tutmadı çünkü düzgün. Bir denk gelsen şöyle bol balıklı şeye. En güzeli L R F. Ha, bak buradakiler hareketli. Kefaller. İstavrit, kefal.
Şuna bakma.
Birer, birer tane almışlar ama çinekoplar da çok çinekop yani, tam yapraktan yeni çıkmış yani. Ben o çocuğun aldığı balığı almazdım ha, direkt atardım, haberin olsun yani.
Ben de atarım.
<laughs> Mevzu bu. Evet hobidaşlar, siz de görüyorsunuz. Köprüde son durum bu. Aşağıda hiç spin deneyen yok. L R F deneyen de yok. L R F takımı yanımda da olsa burada bir denerdik de. Evet sevgili hobidaşlar, bu da köprünün aşağı ucu, Eminönü tarafı. Bir de bu tarafı çekelim dedik. Burası biraz daha boş ama ileride bir kalabalık var. İlerliyoruz bakalım kovalarda ne var. Önce bir turlayalım dedik. Turladıktan sonra da artık karar vereceğiz. Spin mi? Ben spin'e zorluyorum aşağı inip de. <laughs> Cengiz bakalım yemli peşinde. Buranın da bir lambası sönmüş. Her yer kapkaranlık olmuş be. Kolyoz ya. Kefaller, kolyozlar.
Bak geçen hafta buralarda biri almıştı kofana.
<laughs> Evet sevgili hobidaşlar, gördüğünüz gibi köprü çok sakin. Yani herkesi vicdanıyla baş başa bırakmak lazım. Küçücük küçücük yaprakları alanlar da var. Güzel balık alanlar da var. Ama kovalar genelde boş sayılır yani. Köprünün şeyine göre konuşuyorum. Aşağıda hiç spin falan atan yok. Aşağı taraf Karaköy tarafı da Eminönü tarafı da bomboş. E gördüğünüz zaten akıntı burnunda bir da bile insan yoktu. Omuz omuza avlandığımız mera. Herhalde bu iki, bu iki gün böyle geçecek. Birkaç gün. Salı günü bir yağmur mağmur falan furyası varmış. Ondan sonra inşallah güzel balık yapmaya başlar artık da bu Kasım'ın ortasında bir gelir. Bir spinle bir spinle bir şeyler yakalarız.
Sağ olsun Cengiz de getirdi götürdü bizi buraya. Avı da sonlandırdık artık. Bu da durum bilgisi videosu olsun sizlere. Mevzu bu dostlar. Umarız en kısa sürede güzel balıklarla sizi göz, yani gözlerinizi kamaştırırız diyelim. Oltası suda olana rast gelsin. İğneniz keskin olsun. Görüşmek üzere.